Evet arkadaşlar, 21. eğitmen eğitimimiz bitti. Şu anda yeni eğitmenlerimiz var. Hepsine hayırlı uğurlu olsun inşallah. Bu eğitimi böyle ömür boyu verimli bir şekilde geçireceğinize ben gönülden inanıyorum. Bugün 20 kişiye ulaştık. Yarın bu 20 kişi bir 10'a kişiye ulaşsa 200 kişi, böyle adım adım 200 kişi, 2000 kişi her ay, her sene artarak ilerliyoruz. Kar topu gibi maşallah yığılarak ilerliyor. Bizim bu eğitimlerimiz hem bilgi anlamında hem de insan sayısına ulaşma, öğrenci sayısına ulaşma anlamında. Ve şimdi değerli yorumlarını almak üzere kime bağlanalım, kim katılmak ister ilk önce? Evet, müsait.
Katılayım ben hocam. Hazır buradan sesim açıkmış.
Tamam, hemen hocam öne çıkartma ekle diyoruz ve evet Ceren hocam buyurun, önce sizi tanıyalım, ondan sonra yorumlarınızı alalım. Buyurun.
Ben Ceren Gören. Normalde biyoloğum ama akıl zeka oyunları eğitmenliği yapıyorum. Böyle.
Çok güzel hocam. Eğitim nasıldı hocam? Buyurun sizi dinleyelim.
Çok keyifliydi. Her derse gelmek istedim. Onu öncelikle söyleyeyim.
Geldiniz zaten. Allah razı olsun.
Kaçırmak istemedim.
Kameranız hep açıktı. Çok teşekkür ederim.
Çok özel, gerçekten eğlendim bu arada. Yani özellikle o STEM projelerini yaparken ve oyunları oynarken ben kendimi kaptırıp çok ciddi anlamda eğlendim. Eğitimin en güzel tarafı, biraz önceki yorumda da yazdım, tam uygulayıcı olmayı öğretmesi. Yani evet, hani hep genel bir, ben de ilk başta araştırırken aklımdaki sorulardan bir tanesi, evet online'da üçte bir fiyatı da hatta beşte bir fiyatına da bulunabiliyor. Çok basit bir şekilde ama onda sadece bir sertifika sahibi olup ne yapacağını bilmeden ortada dolaşan bir insan olmak mı yoksa uygulayıcı mı olmalıyımdı? O yüzden iyi ki gelmişim. Hani en azından şu anda kafamda soru işareti olmadan bir sınıfa girdiğim zaman neyi nasıl, ne planda yapacağım hepsi hazır elimde.
Harika hocam. Çok sevindik hocam katıldığınız için. Ağzınıza sağlık, elinize sağlık.
Teşekkür ederim.
İnşallah yaptığınız projelerde de katılmanız devamını bekliyoruz. Çok sağ olun. Bir eğitim boyunca da kameranızı açık tuttuğunuz için ayrıca çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
<laughs> Teşekkür ederim.